Merhaba arkadaşlar, bugün bomba bir oyun oynuyoruz. Her zaman oyunla oynayamıyorsunuz. Bugün sesli oynayacağız. Yani yanımda Ateş var. Bugün Ateş'le aynı kıyafeti seçtim.
Aa, abi ben de maymuncuk aldım.
Ben de maymuncuk aldım.
Açıyorum. Açıyorum.
Açma.
Doğru diyorsun. Ben niye maymuncuk?
Ateş. Ateş. 300 parayı sen toplasan olur mu? Rica etsem.
Hayır, toplayayım.
Ama ben para toplamayı sevmiyorum biliyorsun.
Tamam.
Sen de bir 200 para topluyor. O bana yeter. Fener alırım belki.
Hayır, hiçbir şey almayacaksın.
Tamam.
Alsana sen. Mağazadan alırız.
Burada paraları kaçtan geçecek?
Aa, aşağıda bir şey var. Benim.
Bir tane alabilir miyim?
Ben daha çok para toplayacağım.
Kaç tane, ne kadarım var?
Tahminim 900 param var.
Benim 500.
500 diyecek.
<laughs>
500 dedin daha demin.
Neyse bir 100 para toplayayım en azından.
Ya.
Kaç gündür havuza gitmiyorsunuz?
Kaç gündür gitmiyorsunuz dediğimiz daha geçen hafta gittik oğlum.
Geçen hafta gittik. İsterseniz götüreyim ben sizi.
Arkadaşlar biz havuza gidiyoruz.
Arkadaşlar
Oyun bitince. Tamam.
arkadaşlar öğlen arasına girecekmişiz. Neyse.
Tamam, öğleden sonra görüşürüz o zaman.
Öğleden sonra gideriz.
Tamam.
Değil mi?
Ben de
Ondan sonra
biraz sonra, biraz sonra, biraz sonra.
ne
Arkadaşlar rush gelmesin.
Öğleden sonra ben bir
Az para kaldı bende. Tamamdır. Tamam, ben başka almıyorum para. Alacağım aldım. Ben genellikle sürekli no hide yapıyorum değil mi?
Aa, zıpladım.
Nasıl?
Ya yataktan çıktığımızda bakla bazen bizi zıplatıyor.
Ateş şurada para vardı. Para vardı oğlum orada.
Ne?
Para şurada.
Bakayım. Hani?
Oğlum arkanı dön burada. Şurada. Dur ben seni bekliyorum şurada. Kapıda bekliyorum seni. Gel. Kanka senin kaç maymuncuğun var?
Bir saniye kaldı.
Benim var hala.
Tamam, maymuncukları
Ya keşke burada rush gelseydi ya. No hide yapardık değil mi?
no hayvanları da yaptım.
Burada da no hide yapabilirdik. <laughs>
Anahtarla ben açtım.
Ben aç. Aldım bile. Kanka para var bu arada.
Bana ne abi?
Ya karanlık odaları hiç sevmiyorum.
Tamam burada.
Hele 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 bir de şeyliyse. 18. Tamam. Tamam, ben para toplamıyorum.
18. Zor 9.
Kanka sen bulursun artık çünkü senin para alacaksın değil mi sen?
Evet alacağım var, çok var.
Ben alacağım kapasiteyi doldurdum maşallah.
Yani bu Kuzey Kral Vezir mi oynuyor?
100.
Yok. Oyunun başında oynayacak.
Oynayalım mı? Evet, oyunun başında oynayalım.
Oynayalım mı?
Neyse bu videoyu silip şeyli video yaparız. Neyse. Olur mu?
Olur.
<laughs> Aa, ateş Doors'tayken kafamızın içi gözüküyor.
<laughs>
Neyse. Hadi benden sana kıyak yapıyorum. Bir tane odayı ben bakacağım.
Hayır. Hayır. Bakmıyorsun.
Oğlum para çıkmadı ki zaten.
Bakmıyorum. Para çıkmayacak zaten.
Bre.
Çıkmayacak.
Kanka anahtarı çıkarttın mı?
Çıkacak.
Kaç paran var?
Çıkmak zorunda.
<laughs> Bu arada Ateş bana 50. kapılardan sonra bir tane anahtarlı kapı vardı. Hani böyle girdiğimiz gibi böyle bir tane odaya girdikten sonra çıkan vardı ya.
Hı.
İşte oradan bu aydınlar. Oğlum beni beklesene.
Kuzey paraları ben alabilir miyim siteden?
Tamam.
Anahtardaki. Ama ikimiz alabiliriz. Bunu biliyorum.
Kanka bence biz direkt bu karanlık odalarda para almadan geçip gidelim. Çünkü sıkıntı çıkıyor. Allah.
29. Kuzey bana niye istiyorum bana
21'den geçtik. 22.
Sana ne? Sana ne? 23'e gireceğiz. 23 burada.
Arkadaşlar bugün çok size özellikle değişik nasıl?
Hı.
Aa, ben no hide'da duruyorum. Arkadaşlar bugün bir değişik sorunla karşılaştık.
Hı.
Bu videoyu sileceğim arkadaşlar. Çünkü yeni video çekecektik. Üzgünüm. Bay bay.